Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ama dur izle.
Lan sus lan. Bugün sizlerle Minecraft'ın yirmi sekiz, yirmi sekizinci bölümü olması lazım.
<laughs>
Bu sefer doğru hatırlıyorum galiba. Ee, bugün ne yapıyoruz Furkan? Biraz zor bir iş olacak ama.
Raylı sistem, tren.
Tren gibi bir şey yapacağız. Ama roller coaster değil arkadaşlar. Ben uyuyayım da.
Değil mi Furkan canı çok?
Lan Optifine de var artık arkadaşlar.
İki.
O yüzden hiç sıkıntımız yok.
Ne varmış lan benim burada?
Direkt şöyle göstereyim.
Güç dört kırmızı güç varmış.
Heh. Şimdi altın.
Oo kafadan yemişim lan Furkan.
Altınlarımı alayım. Altınlarla ray yapacağım.
Ağzına bak.
Şöyle de biraz madenden topladığımız raylar var. Furkan çubuğun var mı? Ha, bende varmış, tamam. Ray. Elekt Aa, kızıltaş. Ray.
Benim yemek aramaya gitmem lazım ya. Ama Yiğit abi sana bir
Ne lazım?
Bende var gel vereyim.
hediyem var ondan önce.
Gel. Gel.
Ne var?
Hediyem.
Düşündüğüm şey mi?
Bilmiyorum ne düşünüyorum. Boş sandığın yok mu senin ya?
Ama ben blok lazım şey için. Blok kasmaya gidecektim.
Senin boş sandığın yok mu?
Aa, burada da altın çıktı lan.
Heh.
Her yerden altın çıkıyor. Bak şu an bende üstümde bir stek artı altı tane elektrikli ray var.
Hemen buraya koydum. Buraya koydum.
Bir saniye. Aha, blok mu?
Furkan al sana yemek Furkan.
Oğlum sen bunları kaç saatte yaptın?
Video dışını yaptım üç dört saat.
Furkan gel.
Eyvallah. Sen bana yardım edersin değil mi Furkan?
Yeter mi?
Yeter lan oğlum, kaç stek var orada?
Yemek attım Furkan sana. yirmi bir şey balık attı.
Eyvallah Şirincim.
Ama ben bunun şimdi var ya. Oğlum burada kaç stek var lan? Oha. Eyvallah Furkancığım. Spectral okları atalım Allah. Furkan. Furkan şey gel hadi yerlerini falan belirleyelim nereye yapacağımızı.
Şimdi kaşınıyor.
Hafif. Ya ilk Oğuzhan'ın evinin oradan başlayacak ya, oraya göre yapalım gel.
Ya benim
Ama ben yemek aramaya gideceğim.
Ben sana veririm.
evimin, benim evimin önünden de gitsin.
La her yerden geçecek diyoruz ya, sen git işin balık mı tutuyorsun, madene mi gidiyorsun, ne yapıyorsun? Daha fakir netherite'ı elmas seti yok.
Ananın. Tek atacağım bak şimdi.
O bir çıksa da yamultsam ya. Furkan senin eve girdi.
Ananı babanı şimdi. Gel.
Ağlayacak bak şimdi. Senin evin arkasında. Bak şurada. Aha la Furkan gel. Ben arkadaşlar oğlum.
An.
<laughs> Hiç görmedin mi lan sen beni?
<laughs> Ben gidiyorum oğlum, boşuna süre doluyor.
Yo.
İlk yapacağımız yeri belirliyorum. Furkan yer altından mı gidecek? Yer üstünden mi?
Yer üstünden gitsin.
Yer altına çok uğraştım.
Aa, yer üstünden aklıma bir fikir geldi lan, tamam.
Böyle etrafını şey yaparız. Güzel blokla.
Aynen aynen. Aa bak burası iyi bence durak için. Burası başlangıç.
Bir de yer altında mob falan doğar. Şimdi hiç gerek yok.
Şöyle bak.
Burası sadece görünüş açısından. Şöyle olsun.
Nereden başlıyor lan bu?
Dur. Seni alakadar etmez.
Ben yemek aramaya gidebilir miyim lütfen?
Ya söyle.
Oğlum önünden geçtiğin nereden olduğunu mu bilmiyorsun?
He.
He.
Siz yoksunuz oğlum oyunda.
<laughs>
Nasıl yokuz ya? Senin eski evin oradayız. Eski ev mi diyeceğim, ne diyeceğim?
Nether portalının oradayız Şirin. Ben yemek aramaya gidiyorum.
Oğlum Furkan gel. Amına koyacağım yemeği.
<laughs>
<laughs>
Al şunu. Sus. Bir daha yemek aramaya gitmiyor.
Sana mı atıyor?
Gel.
Ben çoktan gittim bile.
Hay Allah.
Balık doyurmuyorum ya.
Allah çarpsın öldürürüm. Videoyu trollemekten bak ben bunu banlayacağım ya.
Ya gel oğlum, çok balık var Furkan. Biz, biz tek balık vereceğim.
Şirin dayak mı istiyorsun Allah aşkına söylesene.
Niye uçmuyor oğlum bu?
Gelmiyor ki. Niye uçayım? Önümde düşüyor bak. Öyle atılmaz, şöyle atılır Şirin. Ananın şimdi.
Aha tamam.
Biz bu rayları yetiştiremeyeceğiz lan galiba.
Ya Furkan gel.
Ne Şirin? Gittim bile.
Yemek vereceğim.
Gittim bile.
Dayak istiyor vallahi dayak istiyor. Ananın şimdi yaktım.
Buralarda niye hiç hayvan kalmamış ya?
Furkan nereden geçsin lan bu yol?
Her taraftan dolaştım.
O kadar çok ray lazım olacak o zaman.
Kurbağa niye var lan burada?
Ay!
Ananı.
<laughs> Salak.
Benim evim nereden geçsin Yiğitan?
Senin evin önünden geçiyor ya, kör müsün?
Ya ama oradan geçmesin.
Arıyı öldüreyim mi insan? Ne olur arıyı öldürürsem.
<laughs> Şirin'e sor.
Kovalar.
Şirin balcılık, arıcılık vardı eskiden. Şirin sen arıcılık açmamışsın, arıcı dükkanı. Aha ray bitti.
Ay, ölüyordum.
Arkadaşlar rayı yapıp geliyorum hemen. Arkadaşlar Furkan abim sağ olsun yine sponsor olacak galiba. Bendeki altınlardan önce onu kullanayım. En son bizim şeyleri otuz tane var aldım.
Hepsini al.
Burada çubuk mubuk var mı ya? Ha, bende on dokuz tane çubuk var. Burada varsa buradan da alalım çubuk. Çünkü toplum yararına bir şey yapıyoruz da Şirin maalesef el uzatmıyor galiba. Furkan azıcık odun çalabilir miyim? kırk sekiz tane.
İstediğin kadar.
Senin ananı babanı şimdi yaktım. İt oldu it.
<laughs>
Senin askılığını kırmış.
Şirin ananı babanı var ya. Öldürsene Yiğitan.
Bir saniye. Ray yapmakla meşgulüm şu an. Ne lazım bana? Altın. Aha altın da.
Attı. Attı.
Ya. Salak.
Akduyu
Ben de.
Tamam. Oğuzhan'ı yatağa şey girdi.
Oy Furkan. Furkan on dokuz stack. Ay on dokuz tane altın bloğum bitti. bir, iki, üç. üç nokta altı tane oldu.
yeter herhalde.
Mecbur yetsin artık. Yetmezse en son senden borç alacağım. Oğlum on dokuz tane altın külçemin hepsini verdim. Ay altın bloğumun.
Ayı mısın Şirin?
Ha? Evet.
Ben bayağı yemek topladım lan.
Sen nereye gidiyorsun? İt oğlu it.
Ay! Ay!
Yan it oğlu it. Al.
<laughs>
Bittin oğlum sen şimdi.
Hı hı.
Değil mi?
Furkan köprüden mi geçsin, köprünün altından mı?
Köprü nerede köprü?
Köprüden nasıl göçüreceğim ama ya?
Köprünün altından geç.
Sudan. <laughs>
Sudan nasıl geçecek?
Ben yaparım, sen bana bırak.
Etrafını camla kaplarsın.
Yok suyun üstünden geçiyor ya, altından değil.
Ben çok uzaklara geldim ha.
Anasını bak. Bekle, senin şimdi dedenin öldürmedim mi? Anca çık işte.
Anlasana.
Dur ağlar ya. Şimdi zurnanın zort dediği yere geldik. Buradan nasıl çıkacak bu? Neyse. Oraya da merdiven yapacağız.
Güçlendirici bir şey koyuyorsun değil mi bazen?
Zaten hep onunla yapıyoruz ya Furkan.
Hep onda niye yapıyorsun sen?
Ee, diğer rayı yapmak için demir lazım.
Olsun yok mu demir?
Demirim hiç yok, çok az. Zaten
Şunu öldürsene.
görsem öldüreceğim de. Ha gördüm.
İt oğlu.
Sürünürüm ya. Şu an nereden biliyor musun? Oğuzhan'ın evinin önündeyim. Şey, yeni evin.
Yarısı bitti mi?
Neredeyse bitti zaten. Buradan her yere gidiyor aslında da. Aktarmalı mı olsun bu? Şu an müzenin önündeyim.
Uçak mıyız oğlum biz?
Ha, köy buldum.
Ben seni uçuracağım birazdan ama sen onu bekle de.
Lan eve gelmişim.
Belediye binasının ay şeydeyim şu an. Mahkemeye kadar getirdim Furkan.
Ha, Şirin nerede? Şirin nerede Yiğitan?
Allah burada yanımda. Müzenin önünün arkasında. Ölmekten de bıkmıyor ki. Şimdi bir de şurada aktarma var Furkan.
Onu nasıl yaptın?
Aktarma da burada. Sen orayı bana bırak.
Şirin gel bak.
Şirin yanımda bak. Vurmazsan bir şey yapmarım. Anladın? Ama ya.
Evet tek yersin böyle.
Bak burası aktarma istasyonu Furkan.
Furkan az daha şey versen ben sana yemek vereyim.
Furkan ben sana blok versem bunları koyar mısın? Bak mesela bu burası böyle ya.
Hı.
Bak buraya böyle, buraya da böyle, bu iki blok arasında kalacak.
Furkan gel.
Ne istiyorsun Şirin?
Yemek, ben sana yemek vereyim, sen bana ok ver.
Ne kadar istiyorsun? Ananı kılıcı at.
yirmi otuz.
Furkan yapar mısın?
Yaparım.
Eyvallah. Sağ ol.
Böyle bence çok güzel olur lan.
Taksici. Tamam bana ver ben yaparım.
Attı mı sen bana?
Attım ya balık bir sürü.
He. Lan eyvallah.
Furkan neredesin?
Ne demek? Yiğit bana versene ben de yapayım. Ben yapacağım ben ben.
Dur bir dakika evime bakacağım.
Dur Şirin dur.
Ya ama ya.
Ama herkes vagonla gezecek bundan sonra Furkan.
Ver.
Çok güzel.
Bana versene.
Ya çık önümden az. Rayı ver.
Ben de değil ki.
Ama buraya ak- aktarma şey olacak.
Uşak. Uşak versene bana da.
Ya sen ne yapacağını bilmiyorsun.
Tamam bana kuvars bloğu ver o zaman. Kapatayım ben buraya güzel istasyon yapayım.
Dur ben uyuyayım.
Öyle değil işte ya. Ben sana anlatayım da bak vuruyorsun, yamulturum bak seni.
Allah. Bak şey yaparken yamulttum.
Bak gel anlatayım. Bak ray iki bloğun arasında kalacak. Böyle koyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Yanlış yaptığını görürsen bir daha sana bir iş vermem.
Ver. Tamam.
Al şöyle iki stack. Bak su sana da vereceğim de tamam, buraya kadar çek.
Bana da veriyor mu Yiğitan?
Heh, buradan gerisi olmasın Şirin. Çık çık. Az çık oradan he. Tamam, buradan aşağısı zaten suya.
Tamam.
Burası olmasın buradan aşağısı.
Abi sen kapatma şeyin yok mu ya?
Bak köprünün ayağı var ya Furkan. Bakıyor musun?
Hı.
Köprünün ayağı var ya, oradan sonrasına yapın tamam mı geri kalanını. Sana da blok vereyim ha. İki stack de sana vereyim. Yetmezse bende de bir buçuk stack kaldı.
Nereye yapayım ben?
Şirin'in yanına git, oradan devam edin işte.
Nereye doğru?
Ee, o rayı takip edin.
Şirin sen sağdan yap, ben soldan yapayım. Yiğitan bunu meşalede koyacağız mı?
Hı hı, hızlanması için.
Hayır, hızlanması için değil, şey. Aydınlık olması için.
Onu da yaparız ya. Son stack Furkan.
Yetmiyor mu?
Yetecek mecbur. Olmadı diğer yerleri şeyle yapacağız farklı zamanda. Şu an senin evin önünde Furkan.
Hı.
Hı hı. Nereye gitsin? Benim evin önünden geçmesin yeter.
Şu an senin evin önünde, ahırın önünden geçti.
Ya ışıklandırıyorum yani.
Tamam, burası da son durak. Senin evin arka tarafı.
Vagon nasıl yapılıyor lan? Bir tur bineyim bakayım.
Olmadan nereye bineceksin? Denize uç da.
Böyle gider mi sence Şirin meşale yokken?
Çok yavaş gider.
Furkan o zaman şey yapalım bak, meşale ışıklandırma yapıyorlar. Mesela bak bir tanesini kıralım. Şöyle yapalım. Bak böyle böyle yap. Tabii çalışmıyor ki.
Oğlum bu meşaleyle mi oluyor, sen salak mısın?
Kızıltaş meşalesi Şirin.
Ha.
He. Ama, ama Furkan tam senin evin önünden geçiyor. Sıkıntı olur mu? Merdivenlerin oradan. Yani blokları koyunca merdivenlerin önünde bloklar.
Nasıl salak? Bir şey olmaz ya, ne olacak?
Bir blok ileri mi alsaydım? Ama o zaman ben merdivenden çıkamıyorum.
Bir şey olmaz ya.
Gel bak istiyorsan bir.
Bir dakika dur.
Böyle biraz sıkıntı mı oldu?
Furkan sizin maç dört bir bitmiş lan.
Bitmedi daha salak.
<laughs>
He.
Sanki çok anlıyorsun da.
Oğlum da böyle sabah Fenerbahçe'nin maçı mı olurmuş lan ilk defa.
Furkan birazcık karışık oldu burası ama gel bak.
Harbi ya lan. Bu ne lan?
<laughs> Baksana. Buraya bak. Aa dur lan, aklıma fikir geldi ya. Bak aşağıya kadar iniyor ya, aşağıdan direkt merdivenden çıksın. Buraları yıkayayım da. Aşağıya zaten aktarma gidiyor.
Merdivenden çıkıyor mu öyle?
Çıkartacağım. <laughs> Buraları kırsanıza. Ama nereye kadar biliyor musun? Hepsini. Tamam. Şirin kır kır. Rayları da kırın. Furkan yapabildiniz mi siz orayı?
Ben yaptık, hala da devam ettiriyor.
Şirin bana ver. Oraya koymasana lan. Niye koyayım? Biz boşuna mı kırdık? Blokları, sen blokları kır Şirin.
Bunları da mı kırıyor?
Sen game mode açmadın değil mi lan?
Lan ne game modu lan? Videoda yaptım lan ben bunların hepsini.
Eşyaları.
Evet.
Ha.
Yetmedi lan blok. Birazcık daha lazım. Sen evde var mı? Ha bir stek daha.
Demir baltayı alıp yapacağım artık ya.
Şuraya buraya kadar, kadar sabah olur ya. Oğlum.
Yiğitan senin şu kazmayı ver de ben takı takı kırayım be.
Ne diyor ya? Bende pink var galiba lan.
Yiğitan şuraya Nazi'nin işaretini yapayım mı lan?
Sunucuda var herhalde.
Git başımdan. Bana malzemeleri versene üstündeki.
Bu da apalardan görmüş.
Salak işte.
Al.
Nerede? Bütün rayları mayları blokları at. Oğlum benim setimin canı kalmamış lan. Vura vura bu salak. Rayları da at.
<laughs>
Ray yok ki, hep sende.
Tamam. Buraya kadar son Furkan.
Bir dakika ya, bu böyle olmamış.
Buraya kadar uzak mı lan bu?
Toprakları kırıp yapsaydın ya, bozuk oluyor böyle.
Ama bak. <clears throat> Dur dur. Şurada aktarma olacak bir kere.
Bir dakika dur.
Burası aktarma istasyonu. Tam şurasının önü. Bu aktarmayı da şöyle yapayım mı Furkan?
Nasıl?
Aktarma oldu belli olsun. Bak böyle. He? Burası böyle olsun.
Aa güzel oldu da böyle.
Hı hı. Şimdi biz burayı nasıl yapmışız lan? Aa, o zaman merdiven yıkılıyor lan. O zaman diğerini yapacağız. Hay Allah.
Bir tane redstone meşalesi nasıl yapılıyor?
Bakacağım.
Bence çok iyi oldu.
Ananı ya, uf, şimdi de burayı mı yaptık böyle ya? Yolu karıştırdık şimdi de. Neyse şöyle yapalım.
İsa sence nasıl oldu?
Yani
Ya evde beton var mı?
bilmiyorum ki.
Yoksa yetmiyor. Yokmuş Gitmiş.
Bir saniye geliyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tamam, burası da böyle.
Bu yol nerede?
Neredesiniz siz?
Burası da son olsun ya.
Bizim evin oradayız. Video dışında beton yapıp bitiriyoruz buraları.
Arkadaşlar devam ediyoruz video şu an.
Bana ok atan kim?
Ya buraları hallederiz ya.
Lan.
Benim evin önünden geçiyor mu?
Yaş geçiyor.
Benim evimin önünden geçmiyor herhalde.
Buradan geçiyor.
Hani? O, o ne lan?
Buradan. Aha.
Yer altından yapsaydınız keşke ya, daha güzel olurdu.
Yapamadık.
İsa senin bu şeker kamışı çalışmıyor la.
Bence daha iyi olur.
Nasıl çalışmıyor?
Farmı. Farm.
Sandığa bak.
Onlar eskiden kalma değil mi?
Kaç stack var?
Bir stack bile yok.
Nasıl yok?
elli sekiz tane.
Ayarlarıyla oynandıysa olmuştur.
Eskiden kalma değil mi zaten onlar?
Hani benim evimin önünden geçiyor mu?
Geçiyor Oğuzhan, kör müsün?
Nereden başlıyor bu?
Ya
Arkadaşlar ben kalıcı çıktım. Ben bir daha gelmeyeceğim. Evi de abim zaten şey yoluyla satacak.
ne diyor bu ya? Ya Şirin kapat şunu.
Abim ben kalıcı olarak çıktım şeyden gelmeyeceğim. Abim de evi şey yoluyla satacak. Neydi onun adı? Ee, müzayede olarak satacak.
İhale.
Açık arttırma, ihale.
Müzayedede, açık artırmada, ihalede.
İhale ihale.
En çok veren alır. Ben seçeceğim fiyatı ama abim
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik.
Oğuz sen çıktın mı videodan?
Biz bunu bir daha la sus. Bir dahaki videoya kadar tamamlamış oluruz.
bu şakaydı, geleceğim.
Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.